Hoş geldiniz arkadaşlar. Buzlu kahve yaptım. Garnier'in buzlu kahvesi. Ama kızıl gibi oldu da. Yani aslında kahverengi ama kızıl gibi oldu. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında bir şey dikkatimi çekti. Bu adı neydi? Gonca Vuslateri Leyla dizisindeki şey, hani antisosyal diye konuştuk ya. Ama gördüğünüz gibi ilk çocuğunu seviyor. Yani orada kafam çok karıştı. Demek ki arkadaşlar yani çocuklarını sevebiliyorlarmış. En azından bunu görmüş olduk. Ne diyecektim? Bir de işte bu kayıptan sonra şeyi öğrendim ya. Yani insanlara daha böyle anlayışlı olmayı, hiçbir şeyi takmamayı derken yani nasıl desem, çok derin umursamamayı, ondan sonra böyle yani daha böyle hani bir yanın kopuyormuş, ne bileyim, ve törpüleniyormuşsun ama tabii keşke böyle bir şey olmasa, yani törpülenmesek ama en azından bana öğrettikleri şu oldu. Bu dünyanın geçiciliği oldu. Bunun dışında dediğim gibi insanlara hiç kızmamayı, daha anlayışlı olmayı, 100 kere aynı şeyi söylüyorum gene. Birazdan eve gireceğim. Bir şeyler yiyeyim. 2 gündür doğru düzgün bir şey yiyemedim. Yedikten sonra kalça çalışacağım. Ve kol çalışacağım. Yani sizinle çalışalım. Çünkü ben siz olmazsanız malum yapmıyorum spor. Öyle. Şeye çok üzüldüm ya. Gonca Vuslateri'nin Leyla dizisinde Nur'un doğum zorlukları, yaşam şartlarının insanları ne kadar vicdansız hale getirdiğini. Oh, midem. Herkes aynı olmak zorunda değil. Yani herkes aşırı derecede çöplükte olmak zorunda değil. Ama işte fakir bir ailede büyülürsünüz falan, bilmiyorum. Zor. Şimdi arkadaşlar gene söylüyorum. Çocuk yapmak hiç iyi bir şey değil. Hiç iyi değil. O çocuk siz ölünce ne yapacak? Üzülmeyecek mi? Neyse. Ben kapıyı açayım. Bir gireyim. Sonra da görüşürüz.